Kızlar elimizde, paralar cebimizde. <laughs> Bu dayıyı tanıyan var mı ya TikTok'ta? Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün internette bulacağın en saçma oyunları deniyorum. Part iki. Şu andan söylüyorum, eğer eğlenmek istiyorsan videonun tamamını izle. Klasik girişimizi yaptığımıza göre o zaman videoya başlayalım. Let's go bitch.
Than hen. They do.
Okey dostum, hadi başlayalım.
Ahoy, Jim Lad. You get.
Skip. Oo, başladık. Şimdi. Oo, zıplayabiliyorum. Tamam. Tavuğu ne yapabilirim? Şunun içine koysam. Uy!
I see it.
Uy! Aa, tavukları mı fırlatacağım? Okey.
Don't see them.
Yalnız fırlatıyorum.
Ahoy, land robber.
<laughs> Çok...
It's not so easy to get rid of a sea.
Aa, bir tane daha geldi, dur.
Ahoy, land robber.
Oo, nereden geliyor bunlar?
It's not so easy to get rid of a sea hen.
Tamam, buraya. Aa. Bir saniye.
Arr.
Huu, ne yapıyorsun oğlum? Oo, aşağıya bak.
Ahoy, land robber. It's not so easy to get rid of
Bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim. Oo.
a
Neden öyle bir şey yapıyorum? Dur. Neden öyle bir şey yapıyorum ben? Okey. Şöyle bir şey yapsam.
Time to go.
Uuu. O çok fazlalar.
Damn here, crap.
Ya şöyle şunların arasına koysam.
How?
Yalnız bir saniye, ben de mi tavuğum? Let's go. Diğer oyunumuza. Ha? Hiçbir şey anlamadım. Ha, parayı alacağım. Elime kapanmayacak. Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay. Bruh. Çok kolay. Çözdüm olayı. Ye. A. Hayır. Al. A. Al. Oğlum. Ha. Ha, tek tek çok kolay. onuncu level'e kadar getirirsem bu oyunun iyi olduğuna kanaat getirebilirim. Başla. <laughs> Okey. Okey. Hop. Sıradaki oyun. Geç. Bu ne? Oo. Ne? Okey. Ha. İki tane. Üç, dört tane. Beş tane. Amaç? Yani Web site açıp bunun için bir oyunu yaptım mı yani gerçekten? Bu mu yani? Böyle şu dolarların hepsini üst üste koysam kendi kendine tuşu bassa
E ben de bu şekilde paralarımı kazansam.
işlemedi mi? Göt oldum. Bu. Oyun bu. Bu bildiğin bir oyun. Ve geldik videonun en güzel web sitesine. Ham. Hepsini bir mi yapmam gerekiyor? Çok zorlanacağım. Oluyor mu ki hepsi bir? Oluyor. Tamam. Evet. Geliyor. Geliyor. Bir sonuca varacağım mı artık? Çok fena küfür edeceğim. Hadi. La oğlum bir siktir git amına koyacağım. Hey ho hey ho hey ho hey ho. <laughs> Bu mu? Ya gerçekten bu mu? Hey ho hey ho hey hey ho ho ho. Yani nereden buluyorsunuz bu fikirleri? Dahiyane fikirlerinizi nereden buluyorsunuz?
Marry me with my money.
Abi paranı ben almadım ama anladım.
Marry me with my money.
You money?
He? Bunların hepsi ölüyor.
Marry me with my money.
Paran yanımda değil ha.
Marry me with my money.
Money is money lan.
Me with my.
Psikolojim bozuldu gerçekten. Herifin videosu aklıma geldi ya. Okey, son bir tane güzel bir şey. Hocam bak ayıp oluyor ha, orta parmak falan. Aa, mouse'u hareket ettirdiğim yöne doğru gidiyor. Aa, tabii ki de şunu yapmak istiyorum ama bak bak bu fikri sevdim he. Oo! Woo! <laughs> Çok iyi ya. Gerçekten. Oğlum kaçıncı son dedim ben. Ha? Oh. Oh. Abi gerçekten psikolojim bozuldu. Son iki web sitesinde gerçekten psikolojim bozuldu. Bir şey diyeceğim, sol tarafa götürme de ağzıma girmesin oğlum bu ekranda. O o o o! Woo! Oo, çok manyak bir şey.
Play. Şimdi şöyle bir oyun var. Kahveyi elimizden dökmeden gitmemiz gerekiyor. Okey. Nasıl dökmeyeceğim? Nasıl dök... <laughs> Nasıl dökmeyeceğim? Oo, bir saniye. Ha. <laughs> Aa, dur dur. La eğilerek mi gitme? Aa. Oyunun bug'ını. Dostum. Nereye gitmem lazım? Okey. Götümüz. Woo! Tamam. Hayır, hayır. Buraya kadar buraya kadar gelmişim. Bundan sonrasını götüreceğim. Yavaş dostum. Aa, aha. Hayır. Oo! Bu kadar mı yani? Bir şey diyeceğim. Böyle bir oyun neden var? <laughs> Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz size teşekkür ederim. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bye.